Evet, merhabalar arkadaşlar tekrardan. Şimdi bugün e, embriyonik gelişim konumuzu anlatalım ve e, üreme sistemini bitirmiş olalım. Şimdi arkadaşlar embriyonik gelişim dediğim olay embriyonun gelişme aşamalarından bahsedeceğiz burada. Şimdi hep birlikte siz de ekran başlarınızda yazın arkadaşlar. Şimdi embriyonik gelişim dediğim gelişim ilk olarak dört haftalıktan başlayalım. Arkadaşlar dört haftalık e, bir embriyonun, yani bir aylık bir embriyo arkadaşlar yaklaşık olarak boyu beş milimetre. Evet, çok çok küçük bir boyutta, beş milimetre boyunda. Kalp atışı duyulur. Kalp atışı duyulur arkadaşlar. Bacak ve kollar gelişmeye başlar. Yani daha doğrusu oluşmaya başlar diyelim. Gelişme demeyelim. Oluşmaya başlar. dört haftalıktan sonra arkadaşlar geçelim altı haftalığa. Şimdi altı haftalıkken biraz daha gelişiyor ve büyüyor. Yani altı haftalıkken arkadaşlar artık boyum benim on iki milimetre civarında. Bakın boyu büyüdü ve arkadaşlar e, kollarım ve bacaklarım oluşmaya başlamıştı. Bu sefer ise kol ve bacaklarım gelişmeye başlıyor. Kol ve bacak gelişmeye başlar diyebiliriz. Tamam mı? Peki dört yazdık, altı yazdık. sekiz haftalığa gelelim arkadaşlar. sekiz haftalıkta ise burada arkadaşlar sekiz haftalıkta yirmi beş milimetre boyundayım. Yani boyum yirmi beş milimetre. Bakın gitgide boyum ne yapıyor? Büyüyor ve artıyor. Ve arkadaşlar sekiz haftalıkken burun, göz ve kulak taslakları oluşmaya başlar. Taslakları oluşur arkadaşlar. Tamam mı? sekiz haftalık. Evet. sekiz haftalıktan sonra artık üç aylığa geçiyoruz. üç aylık bir embriyodan bahsediyoruz. üç aylıkken arkadaşlar cinsiyeti belli olabiliyor. Buraya yazalım o zaman. Cinsiyet belirlenir. Cinsiyet belirlenir. Hemen yazalım. üç aylıktan sonra burası beş aylık olsun. Şöyle pardon, beş aylık. beş aylıkta ise arkadaşlar e, artık burada yavaş yavaş e, gelişme ve büyümeler devam edecek ve beş aylıktan itibaren arkadaşlar hareketlenmeye başlayacak. Hareket edebilir. Hareket edebilir beş aylıkken. Peki beş aylıktan sonra artık altı aylığa yazalım bakalım. altı aylıkken arkadaşlar kaşı ve e, şuradaki kaşları ve kirpikleri belirgindir arkadaşlar ultrasonda. Kaş ve kirpikler, kirpikler Belirgin olur. yedi aylık arkadaşlar derisi kırmızı ve buruş buruştur. Derisi kırmızı ve buruş buruş. Neden kırmızı? Çünkü renk pigmentleri tam olarak oluşmadığı için derisi embriyonun nedir arkadaşlar? Kırış kırış olarak adlandırılacaktır. Daha doğrusu fetüs diyelim artık, embriyo tam olarak doğru bir kavram olmaz. Embriyonik gelişim aşamaları bu şekilde. Peki bu, bu zamana kadar gelebilmesini sağlayan şey nedir arkadaşlar? Bu zamana kadar gelebilmesini sağlayan şey gelişme ve farklılaşmadır. Şimdi onlara bakacağız tek tek. Bunları anlattım zaten. Evet, gelişmelerini, büyümelerini görüyorsunuz. Şimdi embriyonik gelişim evrelerine bakalım. üç tane gelişim evresi var. Bir tanesi arkadaşlar segmentasyon, bir diğeri gastrulasyon, üçüncü olarak da organogenez ve farklılaşma olarak var. Şimdi zigotun birbirini takip eden mitoz bölünmeleri sonucunda arkadaşlar morula evresine kadar olan yapıya ben biliyorum segmentasyon diyorum. Bakın bu evrede yani döllenme gerçekleştikten sonra e, sperm yumurtayı dölledikten sonra oluşan ilk yapı neydi? Zigottu. Ve bu zigot arkadaşlar nerede oluşuyordu? Dişi üreme sisteminde hatırlayalım hemen. Fallopi tüpünde oluşuyordu. Buradaki zigot fallopi tüpünde oluşuyordu. Ve ben ne dedim fallopi tüpü için? Fallopi tüpünde zigotun ilk mitoz bölünmeleri burada gerçekleşiyordu. O zaman işte zigotun ilk mitoz bölünmeleri dediğim şey nedir? Segmentasyon evresi. Yani zigottan morulaya kadar olan evre ne? Segmentasyon evresi ve fallopi tüpü. Şimdi fallopi tüpünde zigot bölünmeye başlıyor arkadaşlar ve zigot her bölündüğü zaman oluşan hücreye blastomer ismi veriyor. Bakın bu ikili bölünme, yani bunun ismi ikili blastomer. Blastomer. Bu dörtlü bölünme, o zaman bu dörtlü blastomer. Blastomer. Peki bu dörtten sonra arkadaşlar bir evre daha var, onu da yazalım hemen. Eksik kalmasın. Sekizli blastomer var arkadaşlar. Şöyle yapalım. üç, altı. Tam olarak olmadı. Şöyle yapalım. üç. Evet. Şöyle yaparsak bu da arkadaşlar nedir? Sekizli blastomerdir. Sekizli blastomerden sonra ise yoğun bir şekilde hala mitoz bölünme devam ettiği için hücre kümeleşmesi oluşuyor ve biz bunun ismine morula ismi veriyoruz arkadaşlar. Bu moruladan sonra ise ne olacaktır? Başka bir hücreye dönüşecek. Ama bu segmentasyon evresinde yapacağımız, daha doğrusu çizeceğim grafikler var benim. Şimdi bu segmentasyon evresinde gitgide hücre sayısını artıracak ama hücrenin kromozom sayısı değişmeyecek. Neyi değişecek? Ağırlığı değişecek. Ama ağırlığı ne olacak? Azalacak arkadaşlar. Yani buradaki E, e, şeyin embriyon arkadaşlar sayısı yani hücre sayısı artar. Hücre sayısı diyelim. Hücre sayısı gitgide arttı. Neyi azaldı arkadaşlar? Ağırlığı yani kütlesi azaldı. Ağırlığı azaldı. Neyi değişmedi peki? Kromozom sayısı arkadaşlar ne yapmadı? Değişmedi. Tamam mı? Bu üç grafik bizim için önemli. Tamam. Segmentasyonda hücre sayısı arttı, ağırlığım azaldı, kromozom sayım değişmedi arkadaşlar. Peki moruladan sonra bakın. Şimdi morula evresindeki arkadaş hücrelerin bir anda yani yukarıya doğru içeriden yukarıya doğru dışarıya doğru hücrelerin göç etmesine ne diyorum ben? Blastomer ismi veriyorum arkadaşlar. Daha pardon, blastomer değil, blastula olacak. Özür dilerim. Şimdi blastula ismi oluyor. Bu moruladan arkadaşlar blastulaya geçiyorum. Yani buradaki hücrelerin birden dışarıya doğru, içeriden dışarıya doğru, etrafa doğru dizilmesine ben ne diyorum? Blastula evresi diyorum. Ve bu blastuladaki oluşan bu hücre ise blastosist hücresi ismini veriyoruz arkadaşlar. Ve bu blastosist hücresine baktığın zaman buradaki moruladaki hücre kümeleri dışarıya doğru konumlandığını görebilirsiniz. Ve buradaki boşluk ise arkadaşlar blastosöl boşluğudur arkadaşlar, tamam mı? Burada oluşan içi sıvı dolu bir boşluk vardır. Ve bu boşluğun ismi ise blastosöl boşluğu olarak adlandırılır. Tamam mı? Bu evrenin ismi ise blastula, oluşan hücre ise blastosist hücresi. Dikkat! Buradaki blastosist hücresinden bir e, hormon üretilir ve salgılanır arkadaşlar. H C G hormonu, yani human chorionic human chorionic gonadotropin human chorionic gonadotropin hormonu üretilir ve bu hormon arkadaşlar korpus luteum evresinin bozulmamasını sağlayarak e, dev yani embriyonel gelişim devam etmesini sağlayan bir hormondur arkadaşlar. Human chorionic gonadotropin hormonu. Evet. Buraya dedik. Tekrardan bakalım. Bölünmeler sonucu oluşan her hücre blastomer denir. Birbiriyle aynı büyüklükte ve aynı kalınlıktaki hücre topluluğuna ise ne isim verdik arkadaşlar? Morula ismine verdik. Ve az önce dediğim gibi blastositteki özel hücreler human chorionic gonadotropin hormonu salgılayarak arkadaşlar korpus luteum'un devamlılığını sağlar ve endometriyumun bağlanmasını sağlar. Yani hamileliğin devamlılığını sağlayacak özel bir hormondur arkadaşlar.
Şimdi gastrulasyon evresi dediğim evre işte farklılaşmanın oluşu, yani başlayacak evre burası. Yani şimdi zigottu, dörtlü blastomer oldu, sekizli oldu, sekizden sonra işte hücre topluluğu oldu, morula oldu. Moruladaki hücreler arkadaşlar dışarıya doğru göç etti ve blastula evresi oluştu. Buradaki boşluk ise neydi? Şuradaki boşluk arkadaşlar blastosöl boşluk ismini vermiştik ve içerisi sıvıyla doluydu. Daha sonra bakın buradaki blastula evresindeki şu alt taraftaki hücrelere bakın. Bu alt taraftaki hücrelerin arkadaşlar dışarıdan içeriye doğru, dışarıdan içeriye doğru göç etmesiyle birlikte ne evresi oluşuyor arkadaşlar? Gastrula, yani gastrula adı verilen bir yapı oluşuyor ve biz bu olaya ne diyoruz? Gastrulasyon evresi ismini veriyoruz. Tamam mı? Blastula hücrelerinin alt tarafındaki yapılar, hücreler içeriden, daha doğrusu dışarıdan içeriye doğru göç ediyor ve gastrula evresini oluşturuyor. İşte bu gastrula evresi oluşması birlikte buralarda bulunan hücre tabakaları sayesinde organlar oluşmaya başlıyor. Yani organların kökenleri var arkadaşlar burada. İşte mezoderm, ektoderm, endoderm tabakaları vardır arkadaşlar. Ektoderm, onun haricinde endoderm ve mezoderm tabakaları nedir? Burada bulunur. Hatta küçük bir hatırlatma daha yapalım arkadaşlar. Sünger ve sölenterlerde ise ektoderm ve endoderm tabakaları varken mezoderm tabakaları yoktur arkadaşlar. Bunu da bilelim. Peki bu gastrulada ise bakın şurada, yani şu hücre kümesini aslında tam olarak şöyle göstermemiz lazımdı. Bir dakika, şimdi yapacağım. Bakın arkadaşlar, buradaki hücreler içeriye doğru göç etmeye başlıyor. Şu daha iyi anlaşılacak. Şimdi bakın buradaki şu boşluk, şuradaki boşluk arkadaşlar, şuradaki boşluk aynısı. Burası gastrula boşluğu. Gastrula boşluğu. Yani burada sindirim kanalı oluşacak ileride. Burası ise arkadaşlar şurası ve bu görselde de burasına tekabül ediyor. Burası ise arkadaşlar ilk ağız olarak adlandırılır ve burası da blastopor olarak nedir? Adlandırılır. Ve bu blastopor adı verilen arkadaşlar ilk ağız anüsü oluşturacak ileride. Yani burası nereye oluşturuyor arkadaşlar? Şu kısım anüsü oluşturuyor. Burayı notlarınız arasına yazabilirsiniz. Peki blastula evresi alt kısımdaki hücreler içeriye doğru göç eder ve bir çöküntü oluşur. Bu evre gastrulasyon evresi, hücre yığınına da ise ne diyoruz arkadaşlar? Gastrula ismini veriyoruz.
Farklılaşma ve organogenezde ise arkadaşlar burada programlanmış hücre ölümleri, programlanmış hücre ölümleri, programlanmış hücre ölümleri, onun haricinde hücre göçleri, hücre göçleri, hücre kümeleşmeleri, bu tarz yapılar. Programlanmış hücre ölümleri nedir? Arkadaşlar biz e, anne karnında amniyon sıvısı içerisinde bulunuyoruz. Amniyon sıvısı içerisinde bulunduğumuz için parmaklarımız arasında perdeler var. Bu programlanmış hücre ölümleri sayesinde ve lizozom organeli sayesinde buradaki parmaklarımız arasındaki perdeler arkadaşlar eriyerek yok oluyor. Programlanmış hücre ölümlerinin bir tanesi mesela örnek bu verilebilir. Veyahut da hücre kümeleşmeleri ve etkileşimleri sayesinde e, bir mesela göz oluşumu için baştaki ve beyindeki sinirler bir araya gelmesiyle arkadaşlar yine hücre kümeleri ve etkileşimleri sayesinde ne oluşacaktır? Göz organı oluşacaktır. Hücre göçleri de zaten az önce gördüğü gibi mesela blastodaki alt tarafındaki hücreler nereye doğru göç etti? İçeriye doğru göç ederek gastrula evresini oluşturmuştur. Ve bu farklılaşma ve organogenez olayları arkadaşlar benim e, vücudumda bulunan e, sistemlerin ve organların taslaklarının belirlendiği evre olarak adlandırılıyor. Ve organogenez ile farklılaşan ilk organ arkadaşlar sinir sistemi organları, yani beyin ve omuriliktir. Bizim için çok önemli beyin ve omurilik. Şimdi sırasıyla segmentasyon evresi. Bu soruyu çözmeden önce şunu yazmak istiyorum aklımdayken. Şimdi arkadaşlar ilk olarak segmentasyon evresi gerçekleşir. Segmentasyon. Segmentasyon evresinden sonra arkadaşlar gastrolasyon evresi. Gastrolasyon evresinden sonra arkadaşlar farklılaşma. Farklılaşmadan sonra ise ne oluşacaktır? Organogenez oluşacaktır. Sırasıyla bu şekilde arkadaşlar. Bunu da yazalım. Sorularda çıkıyor. Şimdi segmentasyon evresinde ne görülmez? Hücre bölünmesi görülür. Farklılaşma görülmez, organogenez görülmez arkadaşlar. Segmentasyon evresinde hücre sayısı artar, kromozom sayısı değişmez, hücrenin ağırlığı giderek azalır. O zaman cevabımız iki ve üç olacaktır. Embriyonik gelişimde sırasıyla neydi arkadaşlar? bir. E, segmentasyon, iki gastrolasyon, üç arkadaşlar farklılaşma, dört de neydi? Organogenez miydi? O zaman iki, bir, üç ve dört arayacağız. iki, bir, üç ve dört. Cevabımız Ceyhan.
Döllenmeden sonra oluşan yapılar. Bakın döllenmeden sonra ilk oluşan yapı nedir? Zigot mudur? Zigot gitgide mitoz bölünmeler sonucunda embriyoya dönüşür. Embriyodan sonra ise nereye dönüşecektir? Fetüse dönüşecektir. O zaman iki, üç ve bir. iki, üç ve bir. Embriyonik gelişim diyor. Bakın döllenmiş yumurtanın rahme yerleşmesi üçüncü haftanın sonunda yer alır diyor. Evet, üçüncü haftanın sonunda döllenmiş yumurtanın rahme yerleşmesi yer alacaktır. dördüncü haftanın sonunda yani birinci ay baş kısmı genişler, embriyo silindir şeklini alır. Evet. altıncı haftanın sonunda ise fetüs elli santimetre. Bakın elli santimetre çok büyük bir santimetre, yani büyük bir şeydir arkadaşlar. altıncı haftanın sonunda bu boya ulaşmaz. Yaklaşık olarak dokuzuncu haftanın veya da sekizinci hafta gibi bu boya ulaşacaktır. O zaman cevabımız Denizli olacak. Şimdi plasenta kavramından bahsedelim biraz. Bir görselimiz olması gerekiyor. Şimdi plasenta arkadaşlar ikinci hafta, hamileliğin ikinci haftası ile sekizinci haftası arasında oluşmaya başlıyor. İkinci haftasından başlıyor, sekizinci haftası yani kadar devam ediyor. Şimdi buradaki plasenta dediğim şey arkadaşlar rahimde bulunan parmaksı çıkıntılar vardır. Bu rahimde bulunan parmaksı çıkıntılar arkadaşlar ne oluşturur? Benim e, buradaki plasentayı oluşturacaktır. Ve plasentada arkadaşlar bolca miktarda ne vardır? Kılcal kan damarları bulunur arkadaşlar. Bolca miktarda kılcal kan damarları çevrili parmaklı çıkıntılardır. Nerede bu? Arkadaşlar rahimde bulunur. Peki buradaki ikinci hafta ve sekizinci hafta arasında plasenta oluşumu, işte bebeğin iç ve dış e, yapılarındaki gelişmeler devam ediyor arkadaşlar. Zaten e, bu iki ve sekiz hafta arasında bu gelişmeler devam ettikten sonra bebeğin gelişimi hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Şimdi bu e, yedinci haftadan itibaren arkadaşlar, yedinci haftadan itibaren dikkat. yedinci haftadan itibaren buradaki plasenta içerisindeki kılcal kan damarları göbek kordonuna katılır. Bakın yedinci haftadan itibaren buradaki plasentadaki kılcal kan damarları nereye katılacak arkadaşlar? Göbek kordonuna, yani göbek bağına katılacak. Böylelikle plasenta içerisinde boşluklar meydana gelecek ve bu boşlukların içerisi annenin kanıyla dolacak arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Ve daha sonra bu göbek bağı dediğim yapı ise arkadaşlar ne, neye bağlıyor arkadaşlar göbek bağı? Embriyo ile Embriyo ile arkadaşlar bebek arasında, yani fetüs arasında, pardon embriyo ile fetüs diyorum. Embriyo ile arkadaşlar plasenta arasındaki bağı ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Embriyo ile plasenta arasındaki e, alışverişi kim sağlayacak? Göbek bağı sağlayacak. İstisna bir bilgi vermek istiyorum size. Bu göbek bağında arkadaşlar iki tane atar damar, yani iki arter, bir tane de vena, yani toplar damar bulunur arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki normalde atar damarları arkadaşlar temiz kan taşır. Hangi atar damarı hariçti? Akciğer atarı, yani arteria pulmonaris. Arteria pulmonaris arkadaşlar. Arteria pulmonaris ne yapacaktır? Bu kirli kan taşıyacaktır. Artı bir de neyi ekliyorum şimdi arkadaşlar? Göbek bağındaki atar damar da kirli kan taşıyacaktır. O zaman kirli kan taşıyanlar kim? Akciğer atarı, yani arteria pulmonaris ve göbek bağındaki atar damar kirli kan taşır ama normalde atar damarlar temiz kan taşır. Peki toplar damarlar ise, toplar damarlar arkadaşlar normalde kirli kan taşırken akciğer topları, akciğer topları ve göbek bağındaki toplar damar ise arkadaşlar neyi taşıyacaktır? Temiz kan taşıyacaktır. Yani anne oksijen bakımından zengin olan buradaki toplar damar sayesinde embriyoyu besleyecek. Embriyo ise pis kanı nereye verecek arkadaşlar? Yani metabolik atıkları nereye verecek? Buradaki göbek bağındaki atara verecektir. Evet, son olarak da hamileliği etkileyen olumsuz gelişmelerden bahsedelim. Şimdi madde bağımlılığı biliyorsunuz arkadaşlar. Annenin e, eğer bir madde bağımlıysa, alkol bağımlısı, sigara bağımlısı gibi bağımlılıkları varsa bu bebeğin gelişimi olumsuz etkileyeceği için düşük riskine yol açacaktır. Bu yüzden madde bağımlılığı arkadaşlar hamilelik boyunca riskli bir e, olaydır diyebiliriz. Beslenme yetersizliği, beslenme yetersizliği annenin hamilelik süreci boyunca dengeli ve düzenli beslenmesi gerekir. Eğer dengeli ve düzenli beslenmezse arkadaşlar bebeğin gelişimi tam olarak gerçekleşmeyebilir, e, vücudundaki organlar tam olarak gelişmeyebilir ve bu da arkadaşlar hamilelik süreci boyunca sıkıntı yaratacaktır. Evet, folik asit yetersizliği. Arkadaşlar folik asit yetersizliği dediğim olay, benim annelerin folik asit mutlaka ve mutlaka hamilelik dönemi boyunca almaları gerekiyor. Çünkü neden? İlk olarak e, bu folik asit arkadaşlar bebeğin sinir sistemini gelişmesini sağlayan bir yapı olaydır. Yani besindir. İlk olarak çünkü bebeklerde sinir hücreleri gelişi, yani sinir sistemi gelişi, beyin ve arkadaşlar omurilik gelişimi sağlayacak. Yani nöral tüp. Nöral tüp gelişimini sağlayan arkadaşlar besin nedir? Folik asittir. Bu yüzden anneler folik asit bakımından e, yeterli beslenmesi gerekir ya da folik asit takviyesi alması gerekiyor ki bebeğin sinir sisteminin e, sağlıklı bir şekilde gelişmesi için.
Yoğun stres, evet burada e, bazı hamileler biliyorsunuz ki hamilelik boyunca çalış, çalışabiliyor e, ve yoğun stres altında çalışabiliyorlar. Bu hamilelik sürecini olumsuz etkileyecektir, erken doğuma sebep olabilecektir veyahut da e, an, e, bebeğin, annenin bebeğine davranışını etkileyebilecektir. Bu yüzden arkadaşlar e, işverenler de buradan e, seslenelim. Çünkü yoğun stres altında hamileleri lütfen çalıştırmayalım. Ve e, çünkü onları erken doğum iznine çıkartabiliriz veyahut da e, hamile oldukları için e, daha az sorumluluklar yükleyerek e, yeterince onların sakin kalması ve bebeğinin e, güzel bir şekilde gelişmesi, tamamlaması için imkan ortamları sağlayabiliriz. Evet, ilaç kullanımı. Şimdi ilaç nedir? İlaç bir, bir hastalığın tanısında, tedavisinde kullanılan özel kimyasal preparatlardır aslında. İlaçlar arkadaşlar A, B, C, D ve X kategorilerine ayrılır. O yüzden hamilelik dönemi boyunca arkadaşlar doktor kontrolünde olmadan, yani doktor izni olmadan ilaç hamileleri kullanmaması gerekiyor. Evet, A, vita A vitamini diyorum pardon. A kategorisindeki ilaçları arkadaşlar evet kullanabilirler. Yine doktor kontrolünde olursa iyi olur. Peki A kategorisindeki ilaçlar nelerdir? Arkadaşlar A kategorisinde multivitaminler vardır. Multivitaminlere örnek verebilirim. Onun haricinde aklıma gelen folik asit var arkadaşlar. Folik asit. Tiamin olabilir. Tiamin demek B bir vitamini demek arkadaşlar. Bunları hamileler kullanabilir. Doktor kontrolünde. B ise penisilin arkadaşlar. Penisilin hamilelerin kullanmaması gerekiyor ama doktor kontrolü illa penisilin kullanması gerekiyorsa evet kullanabilir, yine doktor kontrolünde olmak şartı. Peki penisilin alerjisi, alerjisi varsa ne yapmalı? Arkadaşlar penisilin alerjisi olan insanların, ki günümüzde insanların penisilin alerjisi yüksektir, yani çoğunlukla oluyor. Azitromisin, azitromisin ya da eritromisin gibi etkilere sahip olan ilaçlar ne yapılır? Tıpta kullanılır penisilin alerjisi olan insanlarda. C ise arkadaşlar C kategorisindeki e, yapılardan, yani ilaçlardan adrenalin, adrenalin ilaçları ya da C vitamini gibi ilaçlar vardır arkadaşlar. Bunların da doktor kontrolünde kullanılması gerekiyor. Hamileler tek başına asla ve asla kullanmasın. D kategorisine geçelim. D kategorisinde arkadaşlar kimyadan da bildiğimiz üzere salisik asit adı verilen özel bir şey vardır. Salisik asit ne demek? Aspirin demek. Hamilelerin aspirin kullanmaması gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle kullanmasınlar. Doktor kontrolünde olmadığında, yani ki doktorlar izin vereceğini düşünmüyorum. Kesinlikle aspirin almamaları gerekiyor. X kategorisindeki ilaçlar ise son derece zaten üst düzey ilaçlardır. Bunların da kullanılmaması gerekiyor arkadaşlar.
X ışınlarına maruz kalma. Şimdi biliyorsunuz ki X ışınlarının tarihçesine baktığımız zaman Röntgen adı verilen bilim insanı tarafından bulunan bir ışın arkadaşlar. E, tam olarak kendisi de zaten ne, ne olduğunu anlamadığı için bu e, ışınların ismini X, yani bilinmeyen ışın ismini koymuştur kendileri. X ışınları arkadaşlar e, yüksek radyasyon içerdiği için hamileliğin özellikle e, röntgenlere, M R cihaz, e, M R cihazları olabilir manyetik alan içeren ya da tomografi cihazlarına girmemesi gerekiyor. Çünkü bu manyetik alan ve X ışınları sayesinde bebekleri e, karnlarına mutasyona uğrayabilirler. Özellikle aşırı maruz kalması mutasyona uğrama riski son derece yüksektir. Şimdi M R cihazı demişken yine bir genel kültür verelim. M R cihazı arkadaşlar ilk defa Türkiye'de bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, İzmir dokuz Eylül Üniversitesi'nde kullanılmıştır. İzmir dokuz Eylül Üniversitesi'nde kullanılıyor arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında M R cihazı Türkiye'de ilk defa. Onun haricinde görüntüleme işlemleri de var arkadaşlar. Yine ultrasonografi gibi ya da manyetik rezonans gibi arkadaşlar görüntüleme teknikleri sayesinde özellikle hamileliklerde ultrason cihazı sayesinde artık bebekler e, çok daha iyi gözükebiliyor. Peki hamilelik sürecinin izlenmesi, bunu söyledik zaten, ultrason denen ses dalgaları aracılığıyla arkadaşlar izlenebilir. Ama eğer bebeğinizde bir kalıtsal hastalık olduğunda şüpheleniyorsanız, yani daha doğrusu ailesi bir kalıtsal hastalık varsa amniyosentez yaparak arkadaşlar karyotip analizi yaptırabilirsiniz. Karyotip analiz demek benim e, bebeğimin kromozom haritalarının çıkartılması demek. Özellikle üniversite hastanelerinde tıbbi genetik bölümlerinde yapılabilen e, bir yapı e, şeydir bu. E, analizdir, karyotip analizi ve amniyosentez de yapılır. Yani amniyon sıvısından bir sıvı, amniyondan, annenin karnında bulunan amniyon sıvısından enjektör yardımıyla uzman bir kişi tarafından alınır ve incelenerek bebeğin kromozom haritası çıkartılabilir arkadaşlar. Evet, bugünkü e, föyümüzün sonuna geldik. Böylelikle e, üreme sistemini ve embriyonik gelişimi bitirmiş olduk. Hepinize iyi çalışmalar diyorum ve tekrardan sağlıklı günler diyorum. Kendinize iyi bakın.